Sevgili öğrenciler merhaba. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Gökçe Özman. Bugünkü dersimizde yine sizlerle sorularla tekrar çalışması yapacağız. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Mustafa Kemal yukarıdaki Mustafa Kemal'in hangi alandaki başarıları ile ilgili bilgi verilmiştir? Trablusgarp Savaşı'nda Derne Tobruk'ta İtalyanlara karşı başarılar kazandı. Derne Tobruk'ta İtalyanlara karşı başarı kazandı Trablusgarp Savaşı'nda. Yine Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görev yaptı. Sakarya Savaşı sonrasında Mareşallik rütbesi kazanıldı. Arkadaşlar, bize verilen bilgiler doğrultusunda Mustafa Kemal'in askeri başarıları ile ilgili bilgiler sunulmuştur diyebiliriz. Bize verilen öncüller doğrultusunda askeri alandaki başarıları ile ilgili bilgiler sunulmuştur diyebiliriz. Siyasi alandaki bir başarısından, eğitim alanındaki bir başarısından ve sosyal alandaki bir başarısından bilgi paylaşımında bulunulmamıştır. Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen şehirler ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Yukarıda aşağıdaki şehirlerden hangisine ait bilgi yoktur? Askeri Rüştiye'ye gittiği şehirdir. Askeri Rüştiye'ye hatırlayacağınız üzere Mustafa Kemal Selanik'te gitti arkadaşlar. Ateşe militerlik yaptığı şehirdir. Ateşe militerlik yaptığı şehir Sofya'dır arkadaşlar. Tarih ve edebiyata olan ilgisinin arttığı şehir ise yine hatırlayacağınız üzere Manastır'dır arkadaşlar. Yani bize sunulan öncüllerde hakkında bilgi verilmeyen şehir arkadaşlar İstanbul'dur diyoruz. Selanik hakkında bilgi paylaşımında bulunulmuş, askeri rüştiye gittiği şehirdir. Sofya hakkında bilgi paylaşımında bulunulmuş, ateşe militerlik yaptığı şehirdir. Tarih ve edebiyata olan ilgisinin arttığı şehirdir. Manastır'la ilgili bilgi paylaşımında da bulunulmuş. Ama İstanbul'la ilgili herhangi bir bilgi paylaşımında bulunulmamıştır. Bu durum Mustafa Kemal'in özelliklerinden hangilerinin üzerinde etkili olmamıştır? Mustafa Kemal öğrenci iken arkadaşlarıyla birlikte gazete çıkarmış ve gazetedeki yazıların çoğunu kendi yazısıyla yazmıştır. Kendi yazmıştır. Ayrıca dönemin düşünce insanları olan Namık Kemal, Ziya Gökalp, Voltaire ve Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu gibi yazarların fikirlerini de benimsemiştir. Arkadaşlar bir gazete çıkarıldığından bahsediyor ve yazıların çoğunu Mustafa Kemal'in kendisinin yazdığından bahsediliyor. Dönemin yerli ve yabancı yazarlarından etkilenildiğine dair bilgi paylaşılıyor bizlerde. Mustafa Kemal'in deniliyor, hangi özellikleri üzerinde etkili olmamıştır?
Bu yaşanılan gelişmeler Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde evet etkili olmuştur. Yine bu yaşanılan gelişmeler demokratik bir anlayışa sahip olmasında önemli bir etken olmuştur. Özgürlüğü olan düşkünlüğüne de yine önemli bir etken olmuştur diyebiliriz. Ancak bize verilen bu bilgiler askeri disiplinin gelişmesi üzerinde etkili olmuştur diyemeyiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 1. Balkan Savaşı'nın sonuçları arasında değildir? Sevgili öğrenciler, 1. Balkan Savaşı öncesinde hatırlayacağınız üzere ortaya çıkmış olan Fransız İhtilali ile beraber özellikle bizim etkilendiğimiz bir fikir akımı olan milliyetçilik fikir akımının da etkisiyle azınlıklar ayaklanmaya başlamışlardı. Evet, Avrupalı devletler tarafından kışkırtılıyorlardı. Milliyetçilik fikir akımının da etkisiyle Osmanlı'ya karşı ayaklanma çıkarmış, kendi bağımsız devletlerini kurmak istemişlerdi. Birinci Balkan Savaşı'nın sonrasına baktığımız zaman Osmanlıcılık fikri evet önemini yitirdi diyebiliriz. Çünkü Osmanlıcılık fikrinde etnik unsur ayrımı yapılmadan herkes Osmanlı vatandaşıdır anlayışı yer almaktaydı. Fakat Balkan Savaşı'nın yaşanması, Balkan topluluklarının Osmanlı'ya karşı ayaklanması Osmanlıcılık fikir akımının geçerliliğinin yitirildiğinin göstergesidir. Yine B seçeneğine baktığımızda savaş sonrasında evet Londra Antlaşması imzalandı. C seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki nüfuzu azaldı. Bunu da söyleyebilirim. Balkan topluluklarının Osmanlı'ya karşı ayaklanması, sonrasında Balkan topraklarını kaybetmeye başlamamız nüfuzun azaldığının göstergesidir sevgili öğrenciler. Ancak D seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'nde ilk kez anayasal yönetime geçildi ifadesi 1. Balkan Savaşı'nın bir sonucu değildir. Osmanlı Devleti anayasal sürece meşrutiyetin ilanı ile geçmişti. Kanuni Esasi'nin ilan edilmesi, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması o dönemde yaşanılan gelişmeler arasındaydı. Ancak anayasal süreç bir kez daha ifade edecek olursak 1. Balkan Savaşı'nın sonrasında gerçekleşen bir süreç değildi. 1. Meşrutiyetin sonrasında geçtiğimiz bir süreçti arkadaşlar. Bu bilgilerden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? 8 Ekim 1912'de Karadağ'ın Osmanlı Devleti'ne saldırması ile 1. Balkan Savaşı başladı. Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan'da art arda savaşa katıldı. Savaş sırasında Arnavutluk bağımsızlığını ilan ederek Osmanlı Devleti'nden ayrıldı. İttihat ve Terakki Partisi Babıali baskını ile hükümeti ele geçirdi.
A seçeneğine baktığımızda Balkan toplulukları Avrupalı devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanmıştır. Evet, Avrupalı devletler Balkan topluluklarını kışkırtacaklar Osmanlı'ya karşı ama paragraftan ulaşabileceğimiz bir bilgi değildir arkadaşlar. En kapsamlı yargıyı istiyor bizlerden. B seçeneğine baktığımızda ülke içinde birlik beraberlik sağlanmıştır ifadesini yine bize verilen bilgiler doğrultusunda kullanamayız arkadaşlar. C seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti iç ve dış politikada sorunlar yaşamıştır. Evet, paragrafımızı anlatan en kapsamlı yargımız budur sevgili öğrenciler. İşte İttihat Terakki Partisi'nin olumsuz davranışlarıyla Osmanlı hükümeti uğraşmak zorunda kalırken dışta da Balkan azınlıklarına karşı, Balkan topluluklarına karşı bir mücadele gerçekleştirmekteydi. Yani bir taraftan bir dış sorunla, diğer taraftan da iç sorunla uğraşmaktaydı. D seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Balkan devletleri ile herhangi bir sınır kalmamıştır ifadesini de yine bize verilen bilgilere bakarak kullanamayız arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, bu metne göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Mustafa Kemal Atatürk henüz Harbiye'deyken birçok subay arkadaşı gibi vatanın tehlikede olduğunu görmüş ve subay arkadaşları ile beraber bir dizi yazı çalışmaları yapmıştır. 5 Şubat 1905'te Şam'daki 5. Ordu'ya atanıp 1906'da güvendiği arkadaşları ile gizli olarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. A seçeneğine baktığımızda bize verilen bilgi doğrultusunda Türk kültürü Batı tekniği birleştirilmiştir diyemeyiz. B seçeneğine baktığımızda Mustafa Kemal ülkenin içinde bulunduğu duruma duyarsız kalmamıştır. Evet sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in ülke içinde yaşanan olumsuzluklara duyarsız kalmadığını, bu konuda çalışmalar yaptığını bize verilen paragraftan da anlamaktayız. Yani ulaşabileceğimiz seçeneğimiz, yapabileceğimiz yorum paragraf doğrultusunda B şıkkıdır. Mustafa Kemal ülkenin içinde bulunduğu duruma duyarsız kalmamıştır. C şıkkına baktığımızda Mustafa Kemal başarılı savaşları komuta etmiştir. Evet, bu da doğru bir bilgi Mustafa Kemal'in hayatı ile ilgili, ancak bu bilgi paylaşımında bizimle bulunulmamıştır. Osmanlı Devleti mevcut topraklarını muhafaza etmiştir ifadesini de yine bizimle paylaşılan paragraftan çıkartamayız. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf devletlerinin bu amaçlarına ulaşamadıklarının doğrudan göstergesidir? İtilaf devletleri Çanakkale cephesini açarken Balkanlarda savaşa katılmamış olan Devletleri kendi yanlarında sokmayı amaçlamışlardır. Balkanlarda savaşa katılmamış olan devletleri kendi yanlarında savaşa almayı amaçlamışlardır. Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri tarafından Çanakkale cephesinin açılmasının en önemli nedenleri arasında ise İtilafların, özellikle İngiltere'nin müttefiği olan Rusya'ya yardım gönderme isteği vardı diyoruz. Evet, bunun yanı sıra sebeplerden biri de Balkan devletlerini kendi yanında savaşa dahil etmekti. Ama meydana gelen bir gelişme itilafların bu amacına ulaşamadıklarını bize göstermektedir. A seçeneğine baktığımızda İtilaf devletleri ile Rusya arasında bağlantı kurulamaması bize verilen bilgi doğrultusunda istenilen cevaptır diyemeyiz arkadaşlar. Özellikle vurgu yapılan nokta Balkanlarda savaşa katılmamış olan devletleri kendi yanında savaşa sokmayı amaçlamış ancak buna ulaşamamış. Bu doğrultuda bir cevap arayacağız. B seçeneği savaşın süresinin uzaması, evet yine Çanakkale Savaşı sonrası gerçekleşen bir durumdur. Ancak bizden istenilen cevap yine B seçeneği değildir. İstanbul ve Boğazların tehlikeden kurtulması yine bizden istenilen bir seçenek değildir. D şıkkına baktığımızda Bulgaristan'ın arkadaşlar ittifak devletlerinin yanında savaşa girmesi doğru seçeneğimizdir. Bulgaristan'ın bir Balkan topluluğu olduğunu hatırlayacak olursak ittifak devletleriyle savaşa girmesi, yani itilaf bloğuyla değil de ittifak devletleriyle savaşa girmesi arkadaşlar, İtilaf devletlerinin savaşın başındaki bu amaçlarına ulaşamadıklarını göstermektedir. İngiltere'nin imzaladığı bu protokolle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı savunulabilir? İngiltere Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde yaşayan Araplarla imzaladığı Şam Protokolü ile gelecekte kendine bağlı olacak Arap Krallığı'nın sınırlarını belirlemiştir. Seçeneklere baktığımız zaman bu protokolün imzalanma amaçları arasında Arapların bağımsızlığının kazanması vardır diyemeyiz. İslam dünyasının bir birlik altında toplanması amaçlanmıştır diyemeyiz. Demokratik sisteme dayalı yeni bir devlet düzeninin kurulması istenilmiştir diyemeyiz. Ancak B seçeneğine baktığımızda İngiltere'nin Orta Doğu'daki çıkarlarını devam ettirmek istemesi, evet, bu protokolün imzalanmasının temel nedenidir ifadesini kullanabiliriz. İngiltere için Orta Doğu coğrafyası çok önemliydi. Oradaki çıkarlarını korumak amacıyla böyle bir şey gündeme getirmişti arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz, Mustafa Kemal ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 13 Nisan 1909'da çıkan isyanı bastıran Hareket Ordusu'nda görev aldı. Doğru arkadaşlar. Meşrutiyete karşı çıkarılmış olan 31 Mart vakasını bastıran Hareket Ordusu'nda Mustafa Kemal'in görev aldığını biliyoruz. Erzurum Kongresi'ne evet sivil olarak katıldı. Bu bilgimizi de doğruluyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz-Yemen cephesinde savaştı diyemeyiz. Mustafa Kemal sizlerin de hatırlayacağı üzere Birinci Dünya Savaşı yıllarında Çanakkale cephesinde, Kafkas cephesinde, Suriye-Filistin cephesinde savaşmıştı. Hicaz-Yemen cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaştığı bir cephe değildir arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı'na Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı olarak katıldı ifadesi de doğrudur. Doğru olan bilgiler bizden istenildiği için birinci öncülümüz, ikinci öncülümüz ve dördüncü öncülümüzün olduğu A seçeneğimiz doğrudur diyoruz. Birinci, ikinci ve dördüncü öncülümüzün yer aldığı A şıkkı doğru şıkkımızdır. Yukarıdaki durumlardan hangilerinin Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda siyasi yalnızlık içinde olmasına neden olabilecek bir gelişme olduğu söylenemez arkadaşlar. Öncüllere baktığımızda birinci öncülümüz İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalmasını istemeleri. Evet, İtilaf Devletleri Osmanlı'nın savaş sırasında tarafsız kalmasını istediler. Ancak bizden cevap olarak istenilen öncül değildir arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda Bulgaristan'ın Osmanlı yanında savaşa katılması, Osmanlı'nın savaş yıllarında, Birinci Dünya Savaşı yıllarında siyasi yalnızlık içinde olmadığının, olmayacağının bir göstergesidir. Yine ikinci, üçüncü öncüle baktığımızda Almanya ile gizli bir anlaşma imzalanması Osmanlı'nın tarafını belirlediğini, savaş sırasında siyasi bir yalnızlık yaşamayacağını bizlere göstermektedir. Yani cevabımız ikinci ve üçüncü öncülümüzün yer aldığı D şıkkıdır arkadaşlar. İkinci ve üçüncü öncülümüzün yer aldığı D şıkkımızdır diyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden hangileri doğrudan devletlerin savunma sanayisine yatırım yaptıklarına kanıt sayılabilir? Doğrudan savunma sanayisine. Öncüllerimize bakacak olursak, birinci öncülümüz sanayi inkılabı sonrasında sanayileşen devletlerin emperyalist politikası.
Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedenleri arasında yer almakta. Sanayi İnkılabı, sanayi inkılabı ile ortaya çıkan sömürgecilik ham madde yarışı savaşın temel nedenleri arasında yer almaktadır. Ancak doğrudan devletlerin savunma sanayisine yatırım yaptıklarının bir göstergesi değildir. İkinci öncüle baktığımızda milliyetçilik fikir akımının etkisi, bu da savaşın genel sebepleri arasında yer almaktadır. Ancak biraz önce de ifade ettiğimiz gibi savunma sanayisine yatırım yapıldığına dair bir bilgi, bir kanıt değildir. Üçüncü öncüle baktığımızda devletler arasında hızlı silahlanma yarışı arkadaşlar. Bu ifade savunma sanayisine yatırım yapıldığının göstergesidir. Bu ifade savunma sanayisine yatırım yapıldığının göstergesidir. Dördüncü öncüle bakıldığı zaman İngiltere ve Almanya arasındaki ham madde yarışı. Evet, sorumuzun başında da ifade ettiğimiz gibi sanayi inkılabı, sanayi inkılabı ile ortaya çıkan sömürgecilik yarışı, ham madde pazar arayışı, devletler arasındaki ekonomik rekabet savaşın temel nedenleri arasında yer almaktadır. Ancak bu öncülümüzde savunma sanayisine yatırım yapıldığının bir göstergesi değildir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz sadece üçüncü öncülümüzün yer aldığı A şıkkıdır. Bir diğer sorumuz. Cengiz öğretmenin sorduğu soruya verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? Cengiz öğretmen Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler hangileridir şeklindeki soruyu öğrencilerine yöneltmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman evet, Çanakkale Savaşı, Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiğimiz, bizim başarımızla sonuçlanan önemli bir zaferi imza attığımız bir cephedir. Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı, Çanakkale cephesinde Osmanlı mücadele etmiştir diyebiliriz. Yine Kafkas cephesi Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı'nın mücadele ettiği cepheler arasında yer almaktadır. Makedonya, Romanya, Galiçya gibi cepheler Birinci Dünya Savaşı yıllarında müttefiklerimize yardım amaçlı mücadele ettiğimiz cepheler arasında yer almaktadır. Derne Tobruk dolaylarında ise Trablusgarp Savaşı yıllarında savaştık arkadaşlar. Derne Tobruk'ta Birinci Dünya Savaşı yıllarında değil, Trablusgarp Savaşı yıllarında mücadelemizi İtalyanlara karşı vermiştik. Bunu da hatırlayalım. Almanya'nın bu tutumuyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Almanya Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti ile ittifak kurmuştur. Osmanlı Devleti ile ittifak kurmuştur. Seçeneklere baktığımız zaman Orta Doğu petrolleri üzerinde denetim kurmak, Evet, Almanya'nın bizimle ittifak kurmak isteme nedenleri arasında yer almaktaydı. B seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin insan gücünden yararlanmak, bu da Almanya'nın bizimle ittifak kurma nedenleri arasında yine yer almaktaydı. Savaşmayı çok iyi bilen bir milletiz. Vatan millet söz konusu olduğu zaman gözümüzü kırpmayız. Almanya bunu çok iyi biliyor ve gerçekten çok iyi şekilde mücadele eden bir asker gücüne, bir insan gücüne sahibiz. Bu nedenle de bu imkanımızdan yararlanmak istiyor. C seçeneğine baktığımızda savaşı geniş bir alana yayarak üzerindeki yükü hafifletmek. Yine Almanya'nın bizi savaşta yanında isteme nedenleri arasında yer almaktadır. Yeni cepheler açarak savaş yükünü hafifletmek istiyordu arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti'ndeki yenileşme hareketlerini sürdürmek, Almanya'nın bizi savaşta yanında isteme nedenleri arasında gösterebileceğimiz bir bilgi, bir neden değildir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. İtilaf devletlerinin Çanakkale cephesini açmakla amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istedikleri savunulabilir? İtilaf devletlerinin Çanakkale cephesini açmakla hangilerini gerçekleştirmek istedikleri savunulabilir? Öncüllere baktığımız zaman Boğazlar üzerinden Çarlık Rusya'ya yardım ulaştırmak. Evet, Çanakkale cephesinin İngiltere tarafından açılmasının temel nedeni buydu arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarında savaşa çekmek. İtilaf devletlerinin böyle bir amacı hiçbir zaman olmamıştı. Hatırlayacağınız üzere savaşın başında Osmanlı Devleti'nden tarafsız kalmasını bile istemişti. Yani böyle bir gerekçesi olamaz arkadaşlar. Almanya'yı dar bir alana sıkıştırmak. Evet, bu da onun amaçları arasındadır diyebiliriz. Cepheyi açarsa, müttefiği Rusya'ya yardım gönderirse, Osmanlı savaşı kaybederse Almanya yalnız kalmış olacaktı. Dar bir alanda sıkışmış olacaktı. Ancak Çanakkale cephesinin bizim başarımızla sonuçlanması, Türk'ün zaferiyle sonuçlanması İtilaf devletlerini hayal kırıklığına uğrattı. Bu nedenle hangilerini gerçekleştirmek istediler noktasında birinci ve üçüncü öncülümüzü yer aldığı D şıkkını gösterebiliriz. Bir kez daha ifade edecek olursak, Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiğimiz cepheler arasında yer almaktadır ve zaferimizle sonuçlanmış önemli bir cephedir arkadaşlar. Evet değerli öğrenciler, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sağlıklı kalın, finalle kalın.